Hepinize selamlar. Ben Kitsu ve bugün yeni bir konuğum var. Konuğum selam ver. Tam vermeyecek gibi. Kendisi Uçan Kurt. Kanalına abone olun. Bu arada bugünkü videonun konusunu demeyi unuttum. Bugünkü videonun konusu Kuzey denen adaşın eleştirisi bu. Kendisi bize çok kötü şeyler uyguladı. Bugün onun hakkında konuşacağız. Maalesef benim mistik sesimden dolayı hiçbir şey ciddiye alınamayabilir. Bu oldukça normal bir şey. Herkes öyle diyor. <laughs> Öyle. Tamam, şimdi benim boş konuşmamı geçip arkadaşın konuşmasına başlayabiliriz.
Arkadaşlar ilk olarak ben bir video yapmıştım. Benim eleştiri videomu zaten gördünüz. Ben o eleştiri videomu yaptığımda Kuzey ajitasyon yaptı. Ve ben o kazayı gerçekten yaşadım. Kaldır bana onu dedi. Ben az daha kaldıracaktım o videoyu. Sonradan bunun şaka olduğunu söyledi. Gerçekler ortaya çıkacak Kuzey.
Tekrardan selamlar. Biraz boş konuştu. Neyse olsun. Benim konuşacağım konu ise Kuzey'in her 5 dakikada bir boş yere Reels atması. Yani demek istediğim şu. Örneğin ben ve arkadaşım bir kavga içindeyiz gruptayken ve o birdenbire bize uzaylı videoları atıyor ve biz çok sinir oluyoruz. Hatta bunu manipüle içinde kullanıyor yani. Manipüle derken demek istediğim şu. Örneğin kötü bir hata yaptı. Biz de ondan dolayı onu suçluyoruz. Ama ondan sonra uzaylı videoları atabiliyor ki böylece kurtulsun yani. Bence çok kötü bir hareket. Bence insan yaptığı hatayı yani açıklayabilmeli, anlayabilmeli ve gösterebilmeli. Ama Kuzey asla bunu bize yapmadı. Kuzey bize Halil İşko Reisleri <laughs> atıp ciddi olamıyorum. Kuzey bize Halil İşko Reisleri atıp bizi güldürüp ondan sonra da yaptığı hatayı unutmamıza neden oluyor yani. Bence çok kötü bir hareket. Siz ne düşünürseniz düşünün ama yani bizi manipüle etmeye çalışıyor kısacası.
Aynı zamanda Kuzey'in çocuk kaçırma gibi bir gerçeği var. Yani ben bu YouTuber'ları anlamıyorum. Sizin çocuklarla alıp ne veremediğiniz var. Kuzey, kaçacak yerin kalmadı. Polisleri aradım. Yarın evine geliyorlar. Yarın aynı zamanda ben de senin evine geleceğim. Aynı zamanda bu Küstüme denen it o kadar yüzsüz ki şu anda.
Sela ne? Ne? Ne?
Şu anda bir de beni videoya alıyor. Benim onu eleştirdiğimi bilmesine rağmen böyle de bir yüzsüz bir kişilik bu kanalı takip etmeyin, boş verin.
Lan? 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 Lan?
Lan!
Bu arada üzerimden prim kasıyor aynı zamanda.
Ne yalan arkadaşlar.
Benim ünlü olduğumu biliyorsunuz.
Yalan yalan yalan.
Yani üzerimden prim kasmakta şu anda kendisi.
Kuru iftira, gerçekten yalan söylüyor. Gerçekten yalan söylüyor.
Bu kanalı takip etmeyin.
Ben şok içindeyim. Bence yani Uçan Kurt'un bunu yapmasını <laughs> beklemezdim. Yaptığı hareketler gerçekten çok üzücü. Like atın ve abone olun ki Uçan Kurt'un todişini pataklayalım. Like atın ve abone olun. Dördüncü neydi lan? Bakalım. Ha tamam. Manipüleci. Kendisi her zaman gelip bizi zorbalayıp zorbalayıp duruyor ve bizi sürekli üzüyor. Ama işine gelince de birdenbire glip glop diye değişik değişik sesler çıkartıyor. Ve gerçekten ajitasyon yapıyor. Gerçekten bizi çok üzüyor. Biz gerçekten her gün bu <laughs> konudan dolayı çok üzülüyoruz. Kendisini yakında Deliler Hastanesi'ne götürmeyi düşünüyoruz ama maalesef ailesi izin vermiyor. Gerçekten bu aralar çok abarttı Kuzey. Kuzey her şeyi gerçekten çok abartan gerizekalı bir çocuk. Biz keşke onunla arkadaş olmasaydık. Keşke sabahtan beridir yani tek uğraştığımız şey gerçekten bu. Bu gerçekten bizi çok üzüyor. Benim sesime ne oldu amına? Ve ayrıca ben bir konu hakkında daha konuşacağım. Çok önemli bir konu. Kendisi YouTube'a video atacağım, aktifim arkadaşlar deyip deyip duruyor ama asla ama asla video atmıyor. Video bekliyoruz. Başka bir yerde online'ım dedi. Artık neredeyse bilmiyorum ama <coughs> yani YouTube'da aktif olmasını çok istiyoruz. Umarım aktif olur.